Benim mesai biter. Hadi eyvallah.
Civan Mert abi.
Hanımefendi.
İyi misiniz? Tamam ben de ben. Tamam tamam ben de. Çok özür dilerim, benim hatam.
Ya siz manyak mısınız be? Hem dikkat etmiyorsunuz hem de gelip özür diliyorsun utanmadan. Canımı alıyordunuz az daha.
Ya bundan da ölmezsiniz ama.
Ya ben düşerken kafamı çarpsaydım? Ya beyin kanaması geçirseydim ya ölseydim ben burada.
Tamam, kendinizi kötü hissediyorsunuz. Sizi iki dakika hastaneye götüreyim.
Ay yok istemiyorum hastane hastane. Arabamı istiyorum ben, arabamı getirin bana. Bırak tamam. Bırak beni. Arabamı istiyorum. Arabamı getirin bana.
Tamam. Tamam kartınızı alayım. Ben burada çalışıyorum.
Kart mı? Yok. Şunu bir tutsana. Şunu bir tut. Şunu bir tut. Şunu tut. Şunu tut. Ah, ah, ah. Ver onları.
Mustafa. Aracı gitsin.
Ay, ay.
Bakın bileğiniz bayağı şişmiş. İzin verin hastaneye götüreyim sizi.
Yok, ben evime gitmek istiyorum bir an önce. Eve gitmek istiyorum ben.
Tamam o zaman evinize bırakayım.
Ne münasebet.
Ya ben sadece yardım etmek istiyorum.
Ben evime gitmek istiyorum.
Tamam evinize götüreyim. Hı?
İyi tamam olur.